Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle Fareler ve İnsanlar kitabının yorumunu yapacağım. Ben bu kitabı dün bitirdim. Şöyleydi, dedim ki sabah okumaya başladım, akşamına bitireyim dedim. Hani bir günde bir kitap bitireyim dedim. Ondan sonra işte sabah çok okuyamadım, üşendim. Akşam birazcık okuyayım dedim, devam edeyim. İşte okudum okudum. Aklıma şey geldi sonlara da yaklaşınca. Hani bilmiyorum nereden duyduğumu da sonunda böyle ağlamaklı bayağı hüzünlü bir sonu var diye duymuştum. Ondan sonra böyle son 6. sayfada mıyım neyim diyorum, hani ne kaldı geriye, hani okuyorum da öyle ağlamaklı bir şey yok. Tamam kitap çok güzel de ağlamaklı bir şey yok. Neresinde ağlayacağım ben bunu falan oldum. Ondan sonra işte biraz daha okudum ha. Son 3. sayfanın mı ne ortası. Ben hala anlamıyorum. Yani bilmiyorum, bence kimse anlamamıştır. Neyse okuyorum okuyorum. Sonra ortasında bir cümle geçti. Orada ipler koptu bende. Yani 2-3 böyle gözyaşı aynı anda falan aktı gözümden. Gerçekten sonu bayağı ağlattı. Yani bilmiyorum, ben belki çok duygusal olduğumdandır da. Yani çok böyle hani beklemediğiniz ve bir anda her şeyi aslında oturtan bir <laughs> ağlamaklı sonu var. Hazır olun. Neyse, kitabın konusuna geçersem, hani anıları bir köşeye bırakalım. Kitabın konusuna geçersem, bu kitapta iki kişinin maceralarını, öyküsünü anlatıyor. Şimdi şöyle, George ve Lenny diye iki tane karakterimiz var. Bunlar mevsimlik çiftçi. Aslında amaçları başkalarının işini yapmak değil, başkalarının işini yaparak para biriktirip ondan sonra kendi çiftlik yerine satın almak. Orada kendi hayatlarını kurmak, tavşan sahibi olmak, okuyanlar anlar. İşte normal tavukları, inekleri, bir tane minik kulübeleri olsun. Orada işte yumurtalarını kendileri pişirsinler, kendi ektiklerini kendileri toplasınlar falan istiyorlar. Böyle çok hoş bir hayalleri var. Aslında kitap da bu hayale dayanıyor. Neyse, bunlar işte bir çiftliğe gidiyorlar yine para kazanmak için ve aslında o çiftlikte yaşadıkları şeyleri biz başından sonuna kadar okuyoruz. Gidiyorlar, orada bir sürü insan tiplemeleriyle karşılaşıyorlar. İşte bir tane mesela zenci oluyor, onun dışlandığını görüyorlar. Ayrı bir kulübede kaldığını görüyorlar. İşte oranın patronu zanneden sürekli insanlarla dövüşen bir tip var. Oranın işte en güçlüsü olarak anılıyor falan, böyle bir değişik bir tip. İşte oranın saygı duyulan bir tipi var. Yaşlı bir temizlikçimiz var. Yaşlı bir köpeğimiz var falan. Böyle bir sürü tipimiz var. Ve bu yeni gelen bizim ikili gruba nasıl davrandıklarını, bizimkilerin onlarla nasıl geçindiklerini falan aslında okuyoruz. George, bu arada <laughs> karakterlerimizi tanıtayım. George böyle hani minyon bir tip ama Lenny'e göre çok daha zeki bir tip. Lenny de böyle çok iri yarı, çok kontrolsüz bir güce sahip ama akıl sağlığı çok yerinde olmayan biri. Yani şöyle, Bir, aklında hiçbir şey tutamıyor. 5 dakika önce konuşmalarına rağmen böyle direkt unutabiliyor. İki, akli zekası 9 yaşındaki biriyle aynı ölçüde ve hani masumiyeti de öyle. Asla masumiyetini kaybetmemiş 9 yaşında bir çocuğu okuyoruz aslında konuşma tarzı olarak, beyin olarak. Oradaki aslında ikili ilişki, birbirleri arasındaki ikili ilişkilerini de çok okuyoruz. Mesela George aslında Lennie'ye biraz baba gibi davranıyor. İlk işte kızıyor, fırçalıyor, sonra işte tekrardan ben sensiz ne yaparım falan moduna giriyor. Geri vites takıyor. İşte bu ikisinin ilişkilerini okuyoruz ve Lennie'nin o kontrolsüz gücünün verdiği hasarları ve onların başımıza açtığı dertleri de okuyoruz. Zaten aslında sonunun hüzünlü olmasının sebebi de Lennie'nin kontrolsüz gücü. Neyse işte bunların oradaki ilişkilerini okuyup o hayallerini sürekli hatırlatıp kendilerine para biriktirme çabalarıyla beraber aslında oradaki kişilerle nasıl ortak olduklarını ve zencilerin nasıl dışlandığını, toplumdan nasıl uzaklaştırılıp onların hor görüldüğünü ve zenci olan kişilerin de bu durumdaykenki psikolojilerini de aslında bize yansıtmış, okutmuş. Çok güzel eleştirdiği noktalar vardı ama aynı zamanda hani böyle bir klasik sayılabilecek bir eser olmasına rağmen çok böyle temiz ve direkt okunabilecek, böyle bir ağırlığı olmayan da bir kitapta. Hani açıyorsunuz böyle sanki boş bir muhabbeti dinlermişsiniz gibi okuyorsunuz. Hani böyle size bir dakika bir klasik okuyorum, işte bunun her cümlesi önemli, işte fosforlu kalemi bilmem ne elma. Böyle bir kitap değil, böyle daha şey, bir kere oturup hani bir kere de bitirebileceğiniz bir kitap. Çok şey katan bir kitap bence size ve okurken çok eğleneceğiniz bir kitap. Yazarın şöyle bir yazım stili vardı. Ben mesela bunu ilk defa gördüm. Böyle bölümün ilk sayfasında o bölümde genel olarak geçen yerleri betimleme ve ondan sonra geçen kısımda da çok fazla betimleme kullanmamış. Hani minik minik o ilk sayfada betimlediği yerleri hatırlatacak minik betimlemeler kullanmış ve bu bence yazıyı çok yalın, sade ve hani sanki böyle geçmişte böyle karalarmışçasına yazdığını, hiç böyle bir kasıntı olmadan yazdığını bize hissettiriyordu ve hani gerçekten çok etkileyici bir yazım tarzıydı. Ben çok betimleme sevmiyorum çünkü hani yazıyı çok fazla dallandırıp budaklandırdığını hissediyorum bazen, hele ki yapamıyorsa yazar. Gerçekten onun önüne geçmişti ve çok zevkli bir hikayesi vardı. Okurken hani hayran kaldım ve Lenny de sürekli bir şeyleri unuttuğu için aslında geçmişe dair çok fazla bilgi öğreniyorsunuz ilk sayfalardan bile. Çünkü Lenny unutuyor, George'a soruyor. George işte önce şey yapıyor, daha yeni anlattım, 5 dakika önce anlattım falan diyor. Ama ondan sonra yine anlatıyor ve siz de aslında öğrenmiş oluyorsunuz geçmişinde neler yaşadıklarını falan. Son olarak hani şöyle bir kitap öyle diyeyim. Kütüphanenizde gördüğünüzde yüzünüzde tatlı bir gülümseme oluşturabilecek nadir kitaplardan. Gerçekten okuyup hani en sevdiğiniz kitaplarım arasında girdi diyebileceğiniz kitaplardan biri. Öyle bugünlük videom ve yorumum bu kadardı. Yarın bayram. Hani eğer videoyu bugün yüklersem yarın bayram. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Görüşürüz.